Ha. Ha. Ha.
Duyuyor musunuz, en sevdiğiniz şarkı çalıyor.
Duyuyorum efendim, duyuyorum.
Vallahi çok korkuttunuz beni Sabri Bey.
Ah. Ah. Kafi efendim, kafi. Ellerinize sağlık.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sinirlenilmeyecek gibiyim efendim. Asap mı bırakıyorlar insanda?
Ahlaksızlar. Ne güzel verdiniz ağızlarının payını ama. Bunlara böylesi lazım. Oh.
Böyle efendim, böyle. Durun, bitmedi daha.
Aslan kocam. Muhalefet budur işte.
Daha fazlasını da yapacağım efendim, görsünler.
Görecekler Sabri Bey. Siz pabuç mu bırakırsınız o edepsizlere?
Edepsizliğe edepsizlikle cevap vereceğim efendim. Yok bundan sonra komşuluk hakkı, saygısı falan.
Tabii canım yok. Say beni, sayayım seni.
Radyo mu dinliyorsun? Aç avaz avaz. Şişireceğim kafalarını gebersinler. Nasıl gece... Heh. Al. Çöp bidonu nasıl kaldırılırmış görsünler. Atıyorum sokağa işte.
Bu kadar da fazla ama Sabri Bey, yapmayın lütfen.
Fazlası mazlası yok efendim. Pisliğe pislik al.
Sabri Bey!
Çirkefler. Cafer! Atıyorum çöpleri. Hadi bakalım süpür.
Zorla terörist yaptılar kocamı.
Oldum efendim. Bundan sonra böyle. Cafer! Buyurun. Topla. Bundan sonra madem apartmanda her şey serbest, böyle fırlatıp fırlatıp atacağım. Topla.
Çok soğuk. Üşüteceksiniz Sabri Bey.
Topla.
Üşüttü bile.
Cafer!
Buyur.
Ne oldu? Fenalık mı geçiriyor?
Yok yok. Muhalefetten bombardımana devam. Böyle oluyormuş demokrasi.
Adam yediremedi kendisine. Yönetici doğmuş, yönetici ölecek.
Üf, Cemil, yine yayına başlamışsın. Kapa pencereyi çabuk. Bıktım, radyo istasyonu gibisin. yirmi dört saat. Gir içeri.